Arkadaşlar hepinize merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Anıl Ünlü. Yaklaşık 6 yıldır dünyanın 45 ülkesini gezmiş ve halen gezmeye devam eden bir gezginim. Bu videoda dünyaca ünlü YouTuber Drew Binsky ve sizinle birlikte dondurmanın ana vatanı Kahramanmaraş'a ve daha sonrasında insanlık tarihinin akışını değiştiren yer olan Şanlıurfa'ya gideceğiz. Şahaneymiş.
So this is Colonia.
Kahramanmaraş'a öğleden sonra vardık ve Kahramanmaraş'ta arkadaşım Fatma Nur'dan bizi gezdirmesini rica ettik. Annesinin yaptığı mükemmel içli köftelerle karşıladı bizi ve bize şehri gezdirdi. Evet, Maraş'a geldik. Benim 1,5 yıl önceki ilk Hindistan turuma gelen arkadaşım Fatma ile birlikte Maraş Paça'dayız. Maraş Paça'dayız. Bir yemeklere bakacağız, ne yiyeceğimize karar vereceğiz. Sonra dışarıda oturup yemek yiyeceğiz. Sonra buraya gelme amacımız olan dondurmayla ilgili bir böyle kısa güzel bir belgesel çekeceğiz. Şimdi yemeklere bir bakalım. Beyran mı?
Hayır ya.
Ha.
Ya Anıl ya, burası Maraş.
Ama çok beyran gibi görünmüyor mu?
Kahramanmaraş.
Mustafa elinize sağlık.
Hayır canım, ne alakası var? Abi bunun beyranla hiç alakası var mı?
Hayır.
Bu kelle paça, has kelle paça.
Ya yemeğin alakasının olmadığını biliyorum.
Hayır.
Beyran gibi yapılıyor bak.
Laf söyletmem. Hayır, alakası yok ya.
Videoyu çekerken de birazcık karşılaştırma yaptım. Hataydı, kabul ediyorum. Bütün Kahramanmaraşlı arkadaşlardan özür diliyorum.
Arkadaşlar bu eli böğründe. Burası Kahramanmaraş ve bu bizim en özel yemeğimiz.
Hadi yiyelim. Ondan bir tane alalım.
Böyle başka hiçbir yerde bulamazsınız.
Tadına bakalım.
Wow, it looks like ice cream.
Çok teşekkürler. Drew, how is the soup?
It's amazing. All different parts of the animal mixed in a soup, dip it in the bread. This looks like ice cream, but it's not.
Ayran. <laughs> Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
And içli köfte.
İçli köfte.
Taste abi.
It's like what we had in Adana.
No, no, no. Like that.
This is different.
Look at me, Dre.
It's similar taste.
Similar taste. Because of the ingredient.
Yeah.
But do you like it?
Yeah. A lot.
It's a good one. Really good one. Wow.
There you go.
So good. Yani şey var işte bak şu mide.
Hayır, karışık değil ya. Karışık değil bu et.
İşkembe var, et var, paça var. Çorba çok güzeldi. İçli köfte çok güzeldi ama tabii ki hiçbir içli köfte annenin içli köftesinin yerini tutamaz. Şu inanılmaz, inanılmazdı.
Biraz kötü oldu ama.
Çok lezzetliydi. Ne bekliyoruz?
Annemin mumbarı da daha iyi.
Eli böğründe miydi?
Hı?
Eli bağrında mıydı?
Hı hı. Eli böğründe.
Eli böğründe diye bir yemek daha geliyor. Onu da bekliyoruz. Sonra dondurmaya gideceğiz. Çok merak ettim. Ben de hiç tarhanayı yemedim böyle.
Hadi ya. Anıl kaşıkla ye, kaşıkla.
Böyle mi? Aldım artık.
Şöyle bak bak. Bak görüyor musun?
O zaman ben de senin yorumlarını alayım.
Anıl.
Gerçekten kaşıkla yenmesi gerekiyormuş.
<laughs>
Şu an kaşıkla gireceğim buna.
Dünyanın hiçbir yerinde desene o cümleyi bir daha.
Abi şahaneymiş. Ben hiçbir yerde yemedim böyle bir şey. İlk defa yiyorum. Tarhana çok yenir de bu formda ilk defa yedim. Çok lezzetli.
Abi diğerleri mimbarımız falan. Kelle paçamız hakkında.
Yemekten konuşamıyor ki.
Nedir bu Fatma?
Eli böğründe.
What's inside?
Haydi, haydi.
Our special kebap in Kahramanmaraş.
I don't know, like, how people can eat so much food here. Thank you.
Ağzı yandı.
Is it good abi?
Incredible. Spicy and hot.
Bir bakayım olmuş mu? Of çok iyi ya. Kuzu etini bizden iyi pişiren bir yer görmedim.
That's amazing. That's really amazing.
Kuzu eti Anıl. Biz biliyoruz bu işi dedim sana.
Yani şahaneymiş. Gerçekten şahane bir yemek. Bunu çok sevdim. Aşırı güzel.
This is definitely the best thing on the table.
Exactly.
Definitely. Everything's good, but this is like next level good.
I choose. I choose.
It's really good. I'm not hungry anymore, but can't stop. Only here?
Hı hı.
Have you seen this anywhere? Nowhere?
Bu şahane yemeğin ardından şehre indik, pazarları gezdik, kapalı çarşıyı gezdik ve bir dondurmacının önünde durduk.
Maraş otu.
Bizim nüfusumuza göre legal.
Şu paket 5 liraymış. Tanesi 1 lira, 1 lira, 1 lira, 1 lira, 1 lira, 1 lira. 5 lira. Önce Drew biraz denedi, başaramadı. Sonra da oradan geçen çocuklardan yardım istedik ve bu sayede bütün çocuklara dondurma ısmarlamış olduk. Yakalayamıyor. Siz yakalamak ister misiniz?
It's like you crave the ice cream.
Çekim yapmaya devam edebilmek için diğer dondurmacılara da gittik. Başka bir dondurmacı, başka bir dondurmacı derken birçok çocuğa dondurma almış olduk.
Badem şeker yiyeceksin, gel. Bademli şeker ye. Aç ağzını. Gel şuraya yanıma. Badem şeker. Zergut. Gel abla gel abla. Abla gel, sen de gel abla.
I already had two ice cream.
Bademli şeker ye bakayım gel.
I don't think I can eat another.
Gel bademli şeker ye.
Ben mi?
Really really hard.
Gel şu tarafa dön. Şu tarafa dön, bir bademli şeker ye bakayım.
Cold.
Evet.
Abi bir küçük buna verir misin?
Ha, evet gel koçum.
Lütfen. Abi küçük.
Come here please.
Too big.
Gel kardeş.
For you.
Minik verim sana bir tane. Bademli şeker.
It's like hard.
Bak.
Wow.
Orkide, salep.
Seni temsilen.
Okay, as we're leaving the interview, he's giving us a gift.
Çok teşekkür ederiz. Mahcup ettiniz bizi yine.
What is it, a gift?
This is a pistachio paste. Çok güzel anılar ve çekimlerle Kahramanmaraş'tan ayrılıp insanlık tarihini değiştiren yer olan Şanlıurfa'ya doğru devam ettik.
Şu an Şanlıurfa'dayız. Göbekli Tepe'ye gidiyoruz. İnsanlığın ilk yerleşim yerlerinden ve ilk tapınaklarından birisi olan Göbekli Tepe'ye gidiyoruz. Bu zamana kadar Türkiye'de az buçuk duyuluyordu ama giden insan sayısı çok az. Yabancılar hiç duymamış. Drew, have you ever heard of this place?
I have not heard about it, but considering that we've already seen some amazing underground cities, what were they called?
Çatalhöyük.
Yes. It's amazing. So I know that there is a lot of activity here, that a lot of it's just undiscovered. I mean, we're going to visit this now, but who knows, maybe 2 kilometers away they'll find another one. So I'm really excited. We're also in Mesopotamia, which is when I was in school in like third grade, we learned about this being like the birthplace of humanity. So it's really special to actually be here in Mesopotamia, visiting these ancient sites. I'm excited, man.
Me too abi.
Yallah. Çok güzel.
Çok güzel. Urfa'ya girerken tabii ki yine yemek için durduk ve bizi Urfa'da gezdirecek olan arkadaşım İbrahim'le orada buluştuk. Abi, how is it?
I'm a big fan of eggplant, so you can see here, the bottom layer is eggplant, and then the meat and the cheese on the top. Fantastic, so good. Mm. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Gerçekten çok başarılı. Burayı bize 1,5 yıldır Urfa'daymış. Beni yıllardır takip eden takipçim ve arkadaşım Halil İbrahim önerdi. Onun sayesinde geldik buraya. Çok da acıkmıştık. Yola erken çıktık, hiçbir şey yemedik. Buraya geldik direkt şahane bir yemek. Çok güzeldi. İnanılmaz. Çok güzel.
Mm. Amazing, man. Mm. So this is Colonia. As soon as you finish eating at the restaurant, every restaurant, they pour this sweet, lemony hand sanitizer in your hands to clean. Amazing.
Teşekkürler. Ben de alayım abi biraz. Sağ olun. Oh. Yine çok güzel bir yemek yedik ve sonrasında insanlık tarihinin bilinen akışını değiştiren yer olan Göbeklitepe'ye doğru devam ettik. Girişe geldik. Müze kart geçiyormuş. Müze kartı olmayanlar için de 45 liraymış.
Beklediğimden daha kalabalık burası pazartesi olmasına rağmen. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Arkamızdaki dolmuşla birlikte gidebileceğimizi söylediler ama dolmuşun dolmasını bekliyorlar. Ya böyle bir devirde ben kimseyle birlikte o dolmuşun, küçücük dolmuşun içine binmek istemiyorum. Hem biz çok geziyoruz, kimseyi riske atmak istemiyorum. Hem de risk almak istemiyorum. O yüzden yürüyoruz, yaklaşık 700 metre ileride. Şurada görünüyor. Hava 37 derece. Eylül ayının sonundayız. Ona rağmen 37 derece. Bu sıcağın altında, güneşin altında yürüyoruz. Yaklaşık 12.000 yıl önce inşa edilmiş bu tonlarca ağırlıktaki bloklar o dönemde devasa açık hava yapıları oluşturuyordu. 12 futbol sahası büyüklüğünde bir yer kaplayan Göbeklitepe, üzerinde gizemli semboller ve vahşi hayvan figürleri bulunan büyük bloklarla dolu. Bu yapıların her birinin ortasındaysa 6 metre uzunluğu bulabilen, insana benzer özelliklerin işlendiği iki büyük megalit bulunuyor. Kazı alanından çıkartılan eserler incelendikçe yeni teoriler ortaya çıkmaya başladı. İnsanların halen avcı toplayıcı olarak yaşadıkları yeni taş çağı döneminde önce tarımı keşfettikleri, sonrasında medeniyetler ve dinin doğduğu düşünülüyordu. Fakat 12.000 yıllık geçmişiyle Göbeklitepe tarımın keşfinden 1000 yıl önce inşa edilmiş. Göbeklitepe'nin boyutları anlaşılınca burayı inşa etmek için uzaklardan gelen yüzlerce işçinin ağır bir iş gücü ortaya koymaları gerektiği de anlaşılmış oldu. Yüzlerce yılda inşa edilen bu tapınaklar bölgenin farklı farklı yerlerinden gelen insanları ibadet amacıyla bir araya getiriyordu. Eğer öyleyse burayı inşa eden ve burada tapınan kalabalık insan grubunun sürekli bir besin kaynağına ihtiyacı vardı ve belki de bu ihtiyaç sonunda tarımı doğurmuş oldu. Yani inanılanın aksine ibadet tarımın doğuşuna öncülük etmiş gibi görünüyor. Bu çığır açan fikir Göbeklitepe'yi ve inancı medeniyete giden yolun en başına koyuyor. Sadece %6'sının gün yüzüne çıkartıldığı söyleniyor şu ana kadar. Bu sebeple yeni kazıların sonuçlarını merakla bekliyorum. Ne gibi, neye benziyor?
Sepete.
Of. Hayvanlar var üstünde, gördün mü?
Yengeç.
Yengeç gibi bir şey var, evet.
Çek çek oyunları çek. Beni de çek.
Merhaba.
Merhaba.
İpi bırak ipi, geçemeyiz. İpi bırak.
Sen geç geç. Geç geç.
Ya. Bırak ipi bırak.
Geç geç.
Ha. Bırakma ha.
Tamam tamam.
Görüşürüz. İpi bırak lan ipi. Oynuyordunuz ne güzel. Gel bir daha atla şuradan. Gel gel bir daha atla gel. Gel hadi. Gel lütfen.
Abi gel. Parasıyla.
Ha?
Parasıyla abi.
Parasıyla mı?
Ah.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuz dünyanın en uzun insanı Sultan Kösen hakkında olacak. Sultan abinin evini ziyaret ettik ve gerçekten inanılmaz bir yarım gün yaşadık orada. Bir sonraki video bununla ilgili olacak. Videoyu beğenmek ve kanalıma abone olmak beni desteklemenin en pratik ve ücretsiz yoludur. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.